Burada gelip görüyoruz zaten. İstediğini yapabilir adam çünkü push verdi.
O movement'tan dolayı ben herhalde push da verdim.
Yaptığın hareketlerle. Normalde sen bir kere fazla alacaksın. Adam adam
Hapşıramadım.
Geçtiğimiz hafta maçlar bizim için güzel geçti.
full.
Galatasaray maçı beklediğimiz gibiydi. Daha düzgün oynadık, daha az hata yaptık. Mısır maçında bir iki, bir iki karar hatası yaptık. O yüzden maç biraz zora girdi. Ama gün sonunda iki sıfır yaptık haftayı. O yüzden mutluyum yani.
Ya burada kamera var.
Abi, abi şey yapsana, kırbaçlayayım bunu.
Hani abi temizliyordun. Şey ses efekti de koyalım mı? Kırbaç ses efekti.
Yok abi.
Abi bir tane ya yapıştır ama bir tane de ses efektini koyalım ya. Vur vur.
Tamam.
Lan vur, bir şey olmaz ya.
Vurayım mı?
Acırsa öldün lan bu arada.
Dur şöyle vurmam gerekiyor.
Abi bu ne?
Dur. Vurayım bak, öldürürüm ama.
Vur vur.
Hayır hayır vurma.
Vallahi öldürürüm.
Vurma vurma.
Bak bu, emin misin?
Vur vur.
Vuruyorum bak.
Hayır hayır vurma vurma.
Aykut vursun mu?
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Bak ölür, harbiden ölür.
Böyle kontak mı olur ya?
Abi bu konuda Üç abi vur vur. Orada duruyor sadece vur vur. Tamam ben vurayım gel. Abi benim vurmam daha mantıklı.
Ya.
Ben şimdi bir hissim ya böyle.
Oğlum tam sen Beast olduğun için sana vuracağım.
Yerlerinize oturur musunuz arkadaşlar? Draft'tayız.
Tamam tamam. Biraz da ben tutayım abi.
Tamam.
Herkes yakala tuttu ya.
Tamam gel bak ban, ban sen de gel. Otur ban yap. Buyur.
Absu yakala. Devam ya. Boş mu? Otur. Ya, ayakta bana.
Abdü'yü kırbaçlamamız gerekiyor aslında ya.
Otur ben söyleyeceğim. Söz. Lütfen.
Tamam abi.
Lütfen.
Tamam abi.
Hadi.
Tamam söyle.
Hadi.
Tamam söyle.
Bu hafta Galacticos'la oynayacağız. Daha öncesinde onlar D P Akademi'deyken birlikte oynamıştım. Çoğu, hepsini tanıyorum neredeyse. O yüzden zevkli bir maç olacak. Hepsini seviyorum. İyi çocuklar zaten. Bakın.
Konuştum. Biraz ondan seni oynamak istiyorum. Açıkça söyleyeyim yani.
Bunu bana koy. <laughs> Asım abiye bakarız ayarla.
Kazandıkları her maçı sana taşıdım. Çok kötü geçmiş scrimleri.
Sen.
Ama şey yani belki şey gördüm zaten.
Bence burada kaç maç kaldı?
Go.
Buraya kadar yedek benim.
Buraya kadar yedek beni. Sen şeyde yürüyordun ya böyle hatırlıyorum.
Aynen. Hangisinde? Şurada varım bak, arkadayım bak şurada.
Secan.
Yarınki maçın çok zor geçeceğini düşünmüyorum. Zaten biliyorum. Maçlarını da izledik zaten. Çok fazla hata yapıyorlar karar konusunda. O yüzden zor bir maç olacağını düşünmüyorum. Kolay geçecek bence.
Her hafta maçlardan önce akademimize karşı e, scrimler atıyoruz. Bunlara warm up diyoruz. En az bir iki maç oynuyoruz. Şu anda maça bir bir buçuk saat kala.
Bir daha atsana. Ya bir daha bir daha bir daha çabuk bir daha.
E, basit komünikasyonlar, e, hatırlanması gerekenler ve uykunun dağılması için gayet e, bence iyi bir yöntem.
Abi ben de izledim bu arada.
Akademimizde gayet e, iyi bir akademi takımı olduğu için maçlar çok da böyle tek taraflı geçmiyor hiçbir zaman. Hep zorluyorlar bizi. Bu kadar. Miracle şey gibi.
Yazmış lan abi.
Ne yazmış lan?
Ayo Sercan, give me grant you photo.
Give me grey and you photo.
Ne foto?
<laughs> Give me grey and you photo.
Sabah sekiz ellide yazmış.
Kim yazmış ya?
<laughs>
Snow.
Ne yazmış?
Give me grey and you photo. <laughs> Çok tatlı adam ya, kafayı yiyeceğim. Bu arada ya.
Cezayı kesmiş abi.
Evinin betası Grey de.
Böyle sinirlendirdi. Şey Diye sesi duydum cezayı.
Açık mı? Bey ben Grey'le dün kavga ettik. Olan şeye bak.
Ya. Ben direkt hak etti diyorum.
Onu yakalamıyorum bu arada.
Direkt içimden hak etti. Giderken yapıyordu çünkü. Nerede lan Grey? Nerede lan Grey deyip duruyordu.
Ah be.
Sularınızı doldurur musunuz?
Kız çık dışarı, maç başlıyor.
Grey nerede?
Dışarı dışarı. Tam maç başlıyor.
Erken bir değil mi?
kırk altı ülkede gelmiş Johnny. yirmi ikinci dakika için fena değil. Ya genelde sekseninci yüklüyorlar yalnız Leon'a da ulti geldi. Maximilian'ın sıçrasını da burada Leon almayı başardı. Maximilian ultiyi kullanıyor ama Ragnarok açık Olaf hiç dinlemedi o şarkıyı Obis'i. Ve diğer tarafta Papara Supermassive'in üyeleri teker teker indirmeye devam ediyor rakiplerini. Sadece Kaori'yi kaybettiler şu ana dek. Belki Absolute da sıraya girer. Hayır girmedi, o da sıçrayla beraber uzaklaşıyor. Saez diğer tarafta ikisi, ikide ikisini tamamladı. Kireas Ragner işbirliği de orada katliamı getirdi Papara Supermassive. Ragner bu arada Shavi Katami ile aralarında bir mücadele var. Defteri kapatamadığı için çok sinirli Gragas. Normal bir maçta bunu çok görmezsiniz. Alistar'ın peşinden Gragas'ın koşmasını. Kireas yalnız arkada Maximilian'ı almayı başardı.
Ay, ay, ay.
Tumay da duvara kafa atıyor. Diğer taraftan Kaori'den agresif sıçra Shavi Katami. Kaçmak istiyorum, bırakın beni ama. <laughs> Tutulma şansı olmayabilir. Yani bu arada az, az önce e, ifade kullanmamalarını burada telafi ettiler bence Johnny.
Hadi gel, gel. Evet evet. evet.
Ya havuzun başında Mexican standoff denir İngilizcesi, Türkçesi nedir bilmiyorum ama.
Aha, geldi.
Ya Ragnar'in Shavi
Hapse beyler.
Ne içmeyeceğiz?
Şimdi içecekler.
Ne oldu oyunda?
Oyunun işte kullanamadık pek. Biz maçta bayağı eğlendik ya.
Fightlar çok iyi bence.
Sona doğru eğlendik.
Ama hiçbir,
Bayağı iyi oynadın lan.
hiçbir şey yapmaya gerek yok.
Sürekli durduk yere hiçbir şey yapmıyor, şey yazıyor. Victor durdurulamıyor. <laughs> Victor.
Maça çok özel olarak hazırlanmadık. Maç beklediğimiz gibi geçti aslında. Biraz daha zor geçmiş olabilir beklediğimizden.
Eğlendik biraz maçta.
Ha, eğlendik de maçta da. Eğlenmek için şey abi, o eğlence sektöründe oyun oynuyoruz.
Allah. Baba.
Siz çok kötüsünüz bu arada. Yani burada giriyorsanız oraya.
Yok yok.
İlk önce Pantheon'u keseceğiz abi.
İlk önce kesiyoruz abi. Sonra Alistar'ı kesiyoruz, sonra Renekton'a giriyor.
Bak şimdi bak. Abso ben hayatta girmem diyor.
İnşallah uyarı alırsınız. İnşallah uyarı alırsınız.
Niye ya?
G iki da şey yapıyor oğlum. Troll.
Tamam ciddi. Bu ne lan? Bak Hasan abi.
Dur dur, asıl bomba şimdi hepimiz ölüyoruz.
Beş kişi bekliyor da. Daha da beni nasıl bekliyorlar izle bak. Bana gir gir diyor. Tiplere bak şimdi.
Şu an fazla troll.
Birinci seviye alma yani bir şeyler denediler. Büyük ihtimal bundan önceden deniyorlardı. Samira E'ye başlayıp kazanabileceklerini düşünüp milyonlar içinde de. Outplay ettik, biz kazandık. Absolute'le daha önceden de beraber oynadık. Uyumumuz işte iyi sayılır. Daha tabii daha iyi olacağız. Çok iyi değiliz. Özellikle yabancı ülkelere kıyasla. Gelecek haftalarda daha iyi olmayı planlıyoruz.
Allah ne oluyor ya?
Hangi ses çıkmıyor ya?
Ya daha iyi olmadı.
Sence bu disrespect mi?
O kadar değilmiş. üç dakika dediniz, bir dakika sonra bitiyormuş.
Yok canım, bir şey yapmadık. Sadece adamlar dolsun bir kere daha dedik, o kadar yani.
Hayır, Hasan için Almayalım falan, takılalım biraz daha.
Bence
Kadimi alalım mı? Valla.
Pardon.
Bunu tartışalım.
Abi kadimi aldıktan sonra kesme ihtimali yok.
K D Bunun, bunun bir tık üstüne ben üzülürdüm bu arada.
Bir tık üstünü yapmayız.
Bir tık üstünü yapmayın. Kime kimi olursa olsun yapmayın lütfen.
Yok abi.
Hazırlığımız daha çok Wildcats'e gitti. Hazırlandık. Yani maç hakkında çok spesifik bir düşüncem yok. Kazanmak için oynayacağız her takıma karşı olduğu gibi. Yani bir takım güçsüz veya güçlü olmasa o takıma karşı kazanma arzumuzu daha çok veya daha az yapmıyor yani. Amacımız kazanmak.
Var mı çöp? Bunlar mı? Yere basma, önüne basma, önüne bas, soldan geç. Geçebildiğin kadar soldan geç.
Hayatımda gördüğüm
Nereye yaptı lan? Niye öyle bir şey yaptı? Zona.
Abicim nikotin içmeyeceğiz mi?
İşte ne onlar var biliyor musun?
Bu kadar yetmez abi.
Ne yaptı oğlum?
Adamı
Ucuz hepsini keser lan.
Bolulu yaşıyor mu? Bolulu yaşıyorsa sıkıntı yok.
Abi kesecek.
Bolulu hepsini keser.
Elim çok soğuk. Ya benim masamda niye tuz var? Kızayım mı?
Ne yapıyorsun?
Sayıs hemen gününü anlat abi bize. Şu konuşmaya alışalım hemen. Evet Sayıs dinliyoruz. Kalkıp ne yaptın? Evet, ne oynadın? Victor. Evet. Dediğimde direkt soluk edemeyecektim mesela. Kas çalıştım abi diyecektim direkt. Gerek yok.
V N C'ler açık mı ya herkesin?
Ee, kamerasını bağlamayan yok değil mi? Yok.
V N C'ler açık mı?
V N C'ler açık mı herkeste?
Açık.
bir, iki, üç.
yüzde on dört.
Hasan'da da açık. Herkes de açık ya. Herkes TeamSpeak'e girebilir mi? Olmayan var mı TeamSpeak'te? Yok galiba. Şarjlara dikkat edin. Son kere söylüyorum.
Ve şimdi bakalım Bulut Ejder'e gidecek. Cesareti bulacaklar mı? Kireas sıçrayı kullandı ama tokadı atamadı. Güzel de bir fener. Farfetch bir de orada yakaladı Udyr'i. Şimdi arkaya girdi yalnız Ragnar. Kaori'den de ulti geliyor. Herkesin arasında Kaysa. Şimdi sıçrayı kullandı Kaysa.
Kaysa nereye girdi?
Starscreen burada çok önemli bir skor çıkartmayı başardı ama Starscreen'in başı derde girecek. Çekim alanının da içinde kalıyor. O skor da geldi. Holy Phoenix'i maçın e, çatışmanın başında düşürmüşlerdi. Şimdi işlik topu isabet etti. Victor gelmeye çalışıyor. Kireas gelmeye çalışıyor. Holy'nin yanında bu arada Fener var. Ölüm cezası gayet güzel geldi. Gragas'ı yakalayamadı ama Holy Phoenix düşüyor. Kronometre atamadı bile. Kronometreye basamadı bile. Baron kumarı eline yüzüne bulaştırdı burada Fast Wildcats tabiri caizse. Saniye var. Yani Wildcats'in kazandığı altının dörtte biri Holy'de ama müthiş bir bomba combo. Müthiş bir bomba combo geldi. Rel para Supermassive.
Her şey
Zaten ben biz alıyorduk.
İşte o yüzden gitmesem de olurdu ama seni bozmak istedim.
Çalıyorsan olur.
Yok eyvallah. Bence okeydi ya. Bir tık daha, bir tık daha geri move atsan daha okeydi hatta.
Bu hafta bence iyi oynadığımızı düşünüyorum. Zaten zorlu rakiplerimiz vardı bu hafta. iki sıfır yaptık yani bence okeyiz.
Biraz o ya.
Ben Renekton'u görmedim diye aslında biraz, biraz da onu görmedim.
Ne kadar okey olduğunu izle şimdi Aykut abi. Beni izle.
Ama ama bak.
bak Hop ulti geldi.
Oraya da bir savaşa gitti.
Kronometre atamadı bile. Kronometreye basamadı.
Bu arada bu hafta bence başlamalılar. Başlamalılar.
Evet, Drake alıyoruz ya.
Nasıl oynayacaklar oğlum adamlar engage'i?
Abi Drake alıyoruz ya yaptılar. Drake'le şey yapmaya çalışıyorlar. Çok troll.
Eeeey Anka kuşum. Abi Twitch'ten açsana. Twitch'ten aç, Twitch'ten aç. Canlı aç direkt. Bas
Orada biz direkt direkt diye bağırdık yoksa var ya o şey yapacaktı orada.
Daha bitmedi çünkü oyun ha.
Bugün zaten istediğimiz pickleri aldık. Yani bekliyorduk böyle bir şeylerin olmasını draftta. Sonra oyun içi zaten early game'de istediğimiz şeyler oldu. Bot'ta fight çıktı, direkt kazandık. Adamlar bence orayı intledi. Sonra zaten bir tık snowball'ladık ama bir tık böyle yavaş snowball'ladık. Çok seri snowball'layamadık ama sonra fight'ları falan iyi oynadığımızdan direkt kazandık.
Bak şimdi bak şat, şatkan geliyor.
Kim, Oğlum
Aykut abi dinle şatkanı. Topçuya girin beyler, Vayne gelecek oraya.
Okey.
Şuraya beklesek mi? Vayne gelebilir belki.
Gel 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 gel.
Gelir ya.
Stopwatch var bu arada.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Gel gel.
Tank.
Aa, Stopatch'ı da kullandı. Öldü öldü. Flash yok.
Maç bitiyor sonra. Bak şimdi bak. Abi izle. Rally ilk defa kullandık, izle. Ben girmedim.
Bak. Yok, Nidalee hiç base atmış ya.
Orianna buraya ulti atmalıydı bu arada.
Base atmadı
Bak şimdi
Baba. Baba bak, fotoğrafa bak.
Geliyor, geldi.
Bam.
Aa, çok güzel.
Kuleler benden. Kuleleri ben taktım. Nasıl oluyor oğlum o?
Rakip zaten bir yerden sonra çoklamaya başladı. O yüzden direkt hani kazandık ve Udyr'le ilk M V P'mi almış bulunuyorum. O yüzden mutluyum.